Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Azize kartımız. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar ve arkadaki uğur böcekleri de bolluk ve bereketin sinyalini veriyor bize. Bizim için uğurlu bir dönem başlayacak. Aynı zamanda günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzımız da mutluluğu beraberinde getiriyor haliyle. Ee, yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da bizim için iyi bir şey. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Ee, bir de karar almadan önce e, anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor. İçinizden gelen sese güvenin. Azize kartı gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır arkadaşlar. Başta aşk hayatınız olmak üzere pasif kalmanız gerekiyor. Yani sizin çıkaracağınız aşk hayatınızda küçük bir kıvılcım büyük patlamalara neden olabilir. Bu yüzden sakin kalmanız gerekiyor. Hiç merak etmeyin, su akıp yolunu bulacaktır aşk hayatınızda ve bu su sizin istediğiniz yolu izleyecektir. Yeter ki müdahale etmeyin, geri çekilin, izleyin. Her şeyin istediğiniz gibi gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Para konusunda da üç kere düşünüyorsunuz, bir kere hareket ediyorsunuz. Kılıç sekizlisi zamanla aşılacağımız bir kısıtlama dönemin işareti, işaretçisidir. Kılıç sekizlisi bu dönemden hızlıca kurtulmamız için bağlı olduğumuzu düşündüğümüz yerlerden kurtulmamız ve gözlerimizi açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Zirve zaten çok yakında bizim olacak. Şöyle düşünün, ortada bir e, kutu var. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafına dönüp dolaşıyorsunuz. Bu da size hem vakit kaybı hem de e, olumsuz etkiliyor. Bu yüzden gözlerinizi çok iyi açmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda özellikle e, olayların kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını gözlerinizi açtığınızda anlayacaksınız arkadaşlar. Görerek, bilerek ve isteyerek hareket etmemiz, karar vermemiz gerektiğini de söylüyor Kılıç sekizlisi bize.
Tılsım Şövalyesi. Şöyle söyleyeyim, yaşantınızdan şu an pek memnun değilsiniz. Başta iş hayatınız olmak üzere her şeyi değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, gelecekle ilgili mücadelelerinize ara verip şu anki sorunlarınızla uğraşmanız ve çözmeniz size daha fazla fazla fayda sağlayacaktır. Gelecekle ilgili planlarınızın da altyapısını oluşturun ki bir yandan zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın sizin için. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. En sıkıştığınız anda beklediğiniz ya da beklenmediğiniz bir para varsa elinize gelecektir ki burada da bir kırmızı tarla görüyorsunuz. Ekilmeye hazır. E, yatırım yapmak için de çok güzel bir dönem, yatıracağınız, yapacağınız yatırımların karşılığını ileride fazlasıyla alacaksınız. Aynı zamanda aşk hayatınızda da çok güzel teklifler gelecek karşınıza. Partnerinizden sürpriz, jest ya da bir teklif alabilirsiniz ki bu teklif evlilik teklifi olacak. Aynı şekilde aklınızdaki kişi de size karşı adım atmaya başlayacak. Ki görüyorsunuz atımız sabitken hareketlenmeye başlıyor. Kupa şövalyesi de bunun temsilcisidir. Zaten balıkta kısmetimiz şövalyemizin üzerinde balık kısmı, e, balık e, resimleri var. E, çok mutlu, çok huzurlu bir döneme giriş yapacaksınız. Hiç merak etmeyin ama çok çabuk alınganlığınız, e, kolay kırılganlığınız sizi çok çabuk e, hayal kırıklığına uğratıyor. Çok çabuk bir şeylerden soğumanıza neden oluyor. Bu yönünü biraz törpülemeniz lazım. E, daha objektif olmalısınız ve ne olursa olsun duygularınızın peşinden gitmeniz gerekiyor. Başta aşk hayatınız olmak üzere e, istediğiniz teklifler kapınıza gelecek. Hiç merak etmeyin. İş hayatınızda da bir yere başvurduysanız ya da bir yerden her an haber gelebilir. E, bunun da müjdesini veriyor kartlarımız bize. Gerçekten beklediğiniz haberler hem maddi hem manevi yolda çok kısa sürede de elinize geçecektir. E, partneriniz yoksa hayatınıza yeni bir girecektir. Bu kişi duygusal ama tembel bir arkadaş olacak. Bunu da söyleyeyim. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim Koç burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi benim için doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? E, aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç onlusu. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir dibe vuruş yaşanacak. Ki bunun sinyallerini aldınız ya da alıyorsunuz ama iyi haber şu. Siyahtan beyaz geçeceğimiz dönem olacağı gibi karanlık günlerinde bitip güzel günlerinde geri geleceğinin işaretidir. Yani düştüğünüz yerden hızlıca yükselmeye başlayacaksınız. Ee, ama bayağı bir e, ezileceğiniz, özellikle iş hayatınızda mobbinge e, maruz kalacağınız, e, üzerinize oynanacak bir dönem olacak. Çok güçlü olmanız gerekiyor ve sakin kalmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda da ne olursa olsun eğer ters e, te- etkiye tepki verirseniz maalesef dibi fazlasıyla boylamış olursunuz. <clears throat> Bunu da söyleyeyim. Bu yüzden ne olursa olsun sakin kalıyoruz, enerjik ve hızlı oluyoruz. Karanlık günlerin hızlıca geçip gitmesini zaten bekliyoruz. Ondan sonra güneş zaten bizim için doğacak. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa altılısı. Ex partner geri dönmek istiyor. Öncelikle bunun müjdesini vereyim ama kabul edip etmemek size kalmış durumda. Ee, bir haber alacaksınız, bir yolunuz var. Bu yol çiçeklerle dolu bir yol olacak ve ayağınıza diken bile batmayacak. Sadece gözlerinizi açmanız yeterli. Çünkü bir karar alacağız. Ne olursa olsun sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Geçmişi özlemle anacağımızı, geçmişi böyle e, nasıl desem ailece olsun, arkadaşlarınızla olsun anıp güleceğiniz de bir dönem olacak sizin için. E, bir de e, hayatınızda kimse yoksa özellikle uzun zamandır görmediğiniz ama çok iyi anlaştığınız biri karşınıza çıkacak. E, hayatınıza tekrar girecek ve onunla evliliğe kadar giden de bir yolunuz olacak. E, burada koca koca evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa Kralı, her zaman söylüyorum, Kupa Kralı'yla e, Tılsım Kralı'nın yeri ayrıdır. Biri maddi, biri manevi olarak zirvede olacağımızı söylüyor ki Kupa Kralı da bunun işaretidir arkadaşlar. Manevi olarak, duygusal olarak zirvede çıkacağı olacağımız bir dönem olacak bizim için. E, manevi ve duygusal sorunlarımızı tamamen çözeceğiz ki şu an odaklanmamız çok iyi. Bir de partnerinizle aranızda sorunlar varsa size e, adım atacağı e, hediye ya da sürpriz jestlerle aranızın düzeleceğini de söyleyebilirim. Hayatınızdaki kimse yoksa da yakın zamanda biri girecektir. Ama bizim için önemli olan şu: kupamız, asamız, kısmetimiz, her şey bizim elimizde ama bir sonraki adımımız denizin dibi. Eğer denizin dibini boylamak istemiyorsanız lütfen adımlarınızı çok dikkatli atmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. İş hayatınızda da özellikle dikkatli olmalısınız. Çünkü hayal dünyasıyla iş dünyasını birbirine karıştıracaksınız. Çok duygusal ve romantik bir hafta olacağı için sizin için E, kend, sizden istenenleri yapmak yerine kendi isteklerinizi gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Bu da sizi çok olumsuz etkileyecek. Bunu da sakın unutmayın. Bir de iş arkadaşlarınızla karar alıp e, işlere kalkmayın arkadaşlar. Tamamen işinize odaklanın. E, işgüzarlık yapmayın ve kazanan siz olun. Gelelim son kartımıza. Kupa Prensi gerçekten çok kısmetli bir hafta olacak sizin için arkadaşlar. Bütün balıklar sizde vallahi, gerçekten biliyorsunuz balık kısmettir, haberdir ve hepsi bir, bir üstünüzde çıkıyor, iki boynuzda asılı, üçü kupanızda. Ama Kupa Prensi bizi çok önemli bir konuda uyarıyor. Hayatımızda çok güzel bir canlanma olacak. Ama biz kendimize yarattığımız bir hayal dünyasındayız. Bu hayal dünyasında sadece siz yaşıyorsunuz ve ayaklarınız yere basmıyor. Bu yüzden bu hayal dünyasından çıkıp ayaklarınızın yere sağlam bir şekilde basması lazım ki önümüze gelen kısmetleri, fırsatları çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Gelen kısmetlerimizi değerlendirmek için, fırsatları değerlendirmek için e, gözlerimizi açıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Artık kafamızda kurmayı bırakıyoruz. E, partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz ve partnerinizle aranızdaki tüm sorunları da çözeceksiniz. Kısmetiniz aşk hayatınızda da iş hayatınızda da ayağınıza kadar gelecek arkadaşlar. Çok kısmetli bir hafta olacak sizin için. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız Yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumlarını paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.